Hah. Şimdi vur bakalım oğlum. Oley, gol. Hah. Şimdi bak sol ayakla vuracağız. Dur. Dur şimdi. Dur. Bak bu, bu ayakla vuracaksın, tamam mı? Dur. Nine. Topa vuracağız şimdi bak. Sol, sol ayakla vuracaksın, oldu mu? Lan. <laughs> Öbürüyle vur. Tamam. Aferin. Sağ ayakla vurdun. Şimdi sen sol ayakla vur. <laughs> Olmadı. Bak bir dakika dur. Gel buraya. Bak. Bu ayakla vuracaksın, tamam mı? Bundan, bundan böyle vuracaksın. Tamam? Dur. Olmadı, dur. Ne? Hadi sol ayakla vur hadi. <laughs> Ama sen sağ ayakla vuruyorsun. So, solla vuracaksın, tamam mı? Bak bu ayakla vuracaksın, oldu mu?
Hadi.
<laughs> Vuramadık yine. Ah.
Talha bak bak.